Alacağız. Tamam. Evet, preposition'lar 1. 1. Bütün başlangıç ve sonlar ne alır? Ne alır?
Et.
Ne alır?
Et.
Bravo valla. At alır. <laughs> Evet. Bu arada bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Biz tamamıyla yanımdaki arkadaşımla birlikte tamamıyla doğaçlama yapıyoruz. Yani hiçbir şeyi önceden planlamıyoruz. O kendisi doğru cevabı da verse, yanlış cevabı da verse kendisinin özgür seçimi. Tamam. At alır. At. Unutmayın bunu. Bütün başlangıç ve sonlar ne alıyormuş? At alıyor diyor. Anladınız mı?
Aynen.
Tamam. Şimdi bakın bir. Bununla ilgili cümleler koydum. Bak diyor ki shall we go swimming? Yüzmeye gidelim mi diyor. Ne zaman? At the weekend. Hafta sonunda. Bu basit bir cümle değil mi? Bunun şeyde sınavda çıkma ihtimali yok. Ama bak şimdi. Please make sure. Lütfen diyor unutmayın. To write your names. Değil mi? İsimlerinizi yazmayı unutmayın. Nerede? Sınavın başında diyor değil mi? Beginning'i gördünüz mü? Değil mi? Gördünüz mü beginning'i? Evet. Buna göre buraya ne gelecek? Buraya ne gelecek?
Et.
At the beginning of the exam. Sınavın başında diyor. Anladınız mı?
Aynen.
Peki. Şimdi bak. Bak şimdi bunları niye anlattım? Bütün başlangıç ve sonlar ne alır dedim? Evet. Şimdi bak şimdi esas tam gireceğiniz sınava layık bir cümle. Aşağı yukarı tabii tam olarak değil ama. Diyor ki according to all religions, bütün dinlere göre hayat başlar diyor. Nerede başlar? Hayat nerede başlar diyor? Doğumda başlar ve nerede son bulur diyor?
Ürün.
Ölümde son bulur. Biri başlangıç, biri son değil mi? Doğru mu?
Aynen.
O zaman bizim